İşveren markamız sürekli gelişim vaadiyle öne çıkıyor. Bu vaat, şirketimizin mevcut ve potansiyel çalışanlarının beklentilerini tam anlamıyla anladığını ve hem bireysel hem de profesyonel gelişimlerine destek veren bir ortam yarattığını vurguluyor. Amatör ruhla her zaman uyum içerisinde olan bir marka olarak bu ruhun getirdiği heyecan ve istekle sürekli yeni bilgiler öğrenmeye açık bir yaklaşım sergileyerek çalışanların gerçek potansiyellerini ortaya çıkarmalarına ve ilerleme fırsatlarına odaklanıyoruz. Aynı zamanda etki yaratan başarı vaadimizle güvenilir ve saygıdeğer bir kuruluş olma hedefimize dikkat çekiyoruz. Her bir paydaşımız için başarıya ilham veren bir şirket olarak en iyiye ulaşma ve paydaşlarımızı değer sunma doğrultusunda Gürok Grubu bünyesindeki diğer şirketlerle güçlü bağlar kuruyor ve mentorluk fırsatları sunuyoruz. Kısacası G C A olarak yetenekli ve vizyon sahibi profesyonellere kariyerlerinde ilerleme ve gelişim fırsatları sunarken aynı zamanda dış paydaşlarımıza örnek olmayı ve güven vermeyi amaçlıyoruz. Güçlü bağlar ve mentorluk fırsatları ile çalışanlarımızın kariyerlerindeki potansiyellerini ortaya çıkarmayı hedeflerken, aynı zamanda dış dünyaya da etki yaratarak sektörde öncü bir rol üstleniyoruz.